yirmi Haziran Cuma'dan itibaren BİM marketlerde satışı başlayan kamp ürünleri. Ahşap kamp kupası iki yüz yirmi dokuz lira, katlanabilir kamp küreği beş yüz yirmi beş lira, profesyonel dürbün bin üç yüz doksan lira, kamp baltası yedi yüz yetmiş dokuz lira, çelik termos beş yüz doksan dokuz lira, kamp bıçağı dokuz yüz doksan dokuz lira, çift katmanlı dört beş kişilik çadır beş bin dört yüz doksan lira, büyük aile çadırı dört beş kişilik dokuz bin dokuz yüz lira, kamp çadırı üç kişilik iki bin iki yüz elli lira, çift katmanlı otomatik çadır üç dört kişilik üç bin iki yüz elli lira, aile tipi çadır dört beş kişilik yedi bin iki yüz elli lira, direktli kamp gölgeliği üç bin yedi yüz doksan lira. Hamak dört yüz yetmiş dokuz lira, yuvarlak çok amaçlı masa beş yüz otuz dokuz lira, katlanabilir ve sırt kısmı ayarlanabilir lüks kamp sandalyesi üç bin dört yüz doksan lira, metal iskeletli kamp sandalyesi bin sekiz yüz doksan lira, kamp sandalyesi iki yüz seksen dokuz lira, lisanslı çocuk kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira, çantalı katlanabilir alüminyum boyalı kamp masası bin üç yüz doksan lira, üçü bir ara taşınabilir kahve makinesi seti altı yüz yirmi dokuz lira, portatif uyku tulumu yedi yüz elli dokuz lira, kamp taşıma arabası dört bin dokuz yüz doksan lira. Outdoor dijital kol saati dört yüz doksan dokuz lira, ikili telsiz seti bin iki yüz elli lira, çakı dört yüz yetmiş dokuz lira, kandil lamba ve tüp seti sekiz yüz kırk dokuz lira, çadır ipi yüz yetmiş dokuz lira.